Araç Kocaeli'den bize geldi. İçerisine panelvan kısmına izolasyon yapılacak. Müşterimiz süt işiyle uğraşmakta. Süt işiyle uğraştığı için duvarları fazla kalın olmasına gerek yok. Elimizde ikinci el bir klima vardı. Kendisi sıfır klima pahalı geldiği için ikinci el klimayı almayı tercih etti. İkinci el klima takılacak içine. Şimdi videomuza geçebiliriz. Aracın duvarlarının şablonlarını aldık. Tavan kaldı. Ön duvarın şablonunu da aldık. Sağ duvarın şablonunu aldık. Tabii şablonları aldıktan sonra en son yapılmış haliyle kapı birazcık küçülecek. Çünkü arabanın içerisi çok dar. Olabildiğince geniş alan bırakmaya çalışıyoruz. Klimanın ön duvarın üstüne de klima takılacak. İkinci el klima biraz daha iyi oldu. Aracın duvarlarını yapıştırmaya başladık. Plakalarını, CTV plakalarını yere yatırdık. Ön, arka, üst ve sağ duvarlar hepsini yapıştıracağız. Sonrasında üzerine teneke koyacağız. Yine suntalardan takviyeli olarak önce CTF, polyester, poliüretan, üzerine tekrar destekleyici sunta, onun üzerine de ağırlık olarak teneke koyacağız. Su dolu tenekelerden üzerine ağırlık yapacak ve presleme işlemi başarıyla tamamlanacak. Duvarların presleme işlemlerini tamamladık. Üzerlerine teneke koyduk ağırlık olsun diye. Yaklaşık bir saat sonra kadar araca yerleştirmeye başlayabiliriz. Şimdi sertleşecek, yavaşça ısınacak. Zaten hava sıcak olduğu için çok çabuk ısınıyor ve sertleşmeye başlıyor. Presleme işlemini yaparken bile yetişmeniz bayağı zor oluyor buna. Tekrar yerleştirildi. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Aracın ön duvarının kesilme işlemlerini yapıyoruz. Alıştırmaları yapılacak. Amca yine kesmeye devam ediyor. Küçük ayarlamalar peşindeyiz. Tavana koyulacak duvarın da kesme işlemini yapıyoruz. Kenarlarından kısaltmamız gerekti. Kısaltıp yerine yerleştireceğiz.
Aracın klima hortumlarının geçmesi için içerisinin tam köşesine gelecek yerine boru koyuyoruz. Onluk boru. Klimanın hortumları duvarın arkasından gizli bir şekilde bu hortumdan çıkarak motora bağlanıyor. Yukarıki kısmında da şöyle size göstereceğim. Hemen bu şekilde duvarın arkasından geliyor. Aşağıdan hortumlar motora gidiyor. Aracın duvarları yerine koyuldu. Üst taraftan elektrik kablosu verildi. Elektrik kablosunun ucuna led takılacak uzunlamasına. Ön duvar yerine koyuldu. Ön tarafta isterse pencere açılacak. Üst duvar, sol duvar ve sağ duvar. Yerlerine perçinlendi. Sağ kapı yine aynı şekilde. Plakaları kesildi. Kapıya göre şekil verildi. Kenarlarından perçinlendi. Sol duvar, sol kapı. Yine köşelerinden kesildi. Kapıya perçinlendi. Aracın tavanını yaş elyafla işlemeye başladık. Güzelce polyesteri yediriyoruz elyafa.
Sür, sür, sür. Bak kuru kalıyor ha. Oo.
Bol bol sür, bol bol. Malzemeden çalma.
Adamı bitiriyorsun sen be. Bence şuralar yavan kalmış bak.
Ya daha süreceğiz dur. Ha? Yavan mavan sen de. 10 numara, 10 numara tamam.
Oo, öyle sen maşrapa maşrapa malzeme dökersen işimiz iş ha. Adam maşrapayla döküyor be. Ruloyla sürmüyor, maşrapayla döküyor. Oo.
Fırfır çekiyoruz hava kabarcıklarını almak için.
Bu fırfırın amacı ne? Hı?
Baloncuk yapıp şişme yapmasın diye.
Altında hava kalmasın elyafın diye. Yoksa hava yapar, ondan sonra çabuk gider şey. Taban.
Aynen. Taraftan ruloyla sürüyoruz. Bir taraftan fırfır çekiyoruz.
Sen ser oraya. Al. Al.
Elektriğini bağlayacağız. Sağ kapının şekli bu şekilde. Tabanı işlenecek. Ondan sonra klima takılacak.
Sen öyle döküyorsun da bu elyaf yumuşuyor o zaman ya.
Ne yumuşayacak tabii, yumuşamadan olur mu?
Hayır baksana bu sefer ruloya sarıyor.
Allah Allah.
Yaş elyafla işlemeye devam ediyoruz. Aracın içerisinin işlenme işlemleri tamamlandı. Tamamen kurudu. Kaya gibi oldu. Bundan sonra artık küçük işleri tamamlanıp klimacıya gidecek. Klimacı da kliması takılacak. Daha sonra müşteriye teslim edeceğiz. Arkadaşlar araç artık müşteriye teslim edilmek üzere hazır. Birazdan AKM'ye gidecek. AKM işlemlerinden sonra belgesi çıkacak. Belgesi çıktıktan daha sonra muayeneye gidecek ve aracı ruhsata işletecek. Klimasını işletecek. Herhangi bir sıkıntısı yok. LED'ini taktık. Klimasını taktık. İkinci el klima, elimizde bulunan klimayı satmıştık, hatırlıyorsunuz. Sol kapısını yaptık CTP plaka ile. Sağ kapısında gördüğünüz gibi kapıda bayağı bir şekiller var. Şekline göre ayarladık. Perçinledik, silikonlarını çektik. Alt taraf yine elyafla işlendi. Kaya gibi oldu. Üzerine cilası yeni atıldı. Temiz görünsün diye. Ön tarafa, ön sol tarafa alüminyum çekildi. Klima hortumlarının gittiği yerde silikonlar var hava almaması için. Sağ tarafın girişinde yine Paslanmaz çekildi. Arka tarafın girişi gördüğünüz gibi. Alt tarafa yine alüminyum koyduk. Zedelenme olmasın diye. Yan taraftan bakıyoruz. Yan tarafta yine alt tarafta girişinde alüminyum var. Araba biraz küçük olduğu için, iç hacmi küçük olduğundan dolayı yan kapı girişi birazcık dar oldu. Buradan artık kullanabildiği kadar kullanacak müşterimiz. Klima da bayağı oldukça yer kaplıyor. Safkar'ın klimasını taktık. Başka klimayla kolay kolay çalışmıyoruz. Şimdi AKM'ye gidecek. AKM'den sonra müşterimiz gelecek, aracını teslim alacak. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız sağ taraftaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilir, altına yorum yaparak bizlere destek olabilir, görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.